Herkese selam arkadaşlar, ben Kambuksel arkadaşlar, efsane ve karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar yanlış Among Us seçerseniz arkadaşlar ölürsün oynayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. O yüzden arkadaşlar herkes videoyu beğeniyor ve kanalımıza abone oluyor arkadaşlar. Aramıza katılıyor. Şöyle setlerimizi giyiniyorum arkadaşlar. Hemen giyindim. Silahlarımızı alalım şöyle arkadaşlar, silahlara ihtiyacımız olacak ve bir sürü silah var arkadaşlar. Gerçekten bir sürü silah var. Şimdi şunları bir dizelim bakalım hemen. Tamam arkadaşlar, hemen şunu da alalım bakalım. Bombalarımızı alalım. Evet güzel arkadaşlar, biz tam gaz hazırız. Siz de hazırsanız arkadaşlar like atın, kanalımıza abone olun arkadaşlar. dört yüz bin abone olmak üzereyiz. Eğer arkadaşlar bu videoya bin beş yüz like gelirse şöyle bir şey yapacağım. Bundan sonra arkadaşlar günde üç tane video atacağım. Normalde günde iki tane atıyorum. Günde üç tane video atacağım arkadaşlar. Bayağı uğraşacağım ve günde üç tane atacağım. Arkadaşlar eğer atmamı istiyorsanız bin beş yüz like atmayı unutmayın. Herkes arkadaşlar lütfen videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Şimdi arkadaşlar hemen ne yapalım? Shotgun'ımız hazır. Mermilerimiz, silah, her şey hazır. Hemen o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Gidiyoruz, adamın ağzını yüzünü kıracağız. Arkadaşlar ilk hangisini girsek ya? Bakalım. Şuna girelim arkadaşlar o zaman ya. Hadi bakalım buna girelim. Ee, şöyle kapatalım kapıyı. Yürekliysen portala gir diyor arkadaşlar. Tabii ki de gireceğim. Ağzını yüzünü de atacağım. Hadi bakalım şöyle girdik. Nerede? Aa, biz neredeyiz? Aha arkadaşlar bir yere geldik. Burası ne? <gasps> Arkadaşlar kuru kafa falan. Lan oğlum bunlar Among Us oldu. Az önce Steve'di. Arkadaşlar bir dakika. Burası tehlikeli. Burası tehlikeli. Bir tanesini indiriyorum. Hadi bakalım. Hedef göründü patron. Şöyle hop hadi biri gitti. Arkadaşlar beni fark etmesinler. Beni fark etmesinler. Şöyle ikinciyi de götürdüm. Üçüncüyü de götürdüm. Ondan sonra dört. Ondan sonra beş. Bütün mermilerimi harcamayacağım çünkü daha kapışacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar gebertiyorum. Aha. Bunun mermisi bitti. Bu silahı bir atalım bakalım. Tamam arkadaşlar şu tarafa doğru bir tane bomba atsak mı? Bomba atıyorum arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Hop şöyle arkadaşlar bombayı attım. Allah kahretsin. Oğlum ne oldu? Oyunum dondu arkadaşlar. Şöyle gel bakalım. Gel gel gel. Arkadaşlar şu tarafa doğru bir bomba atıyorum. Hadi bakalım. Gel gel. Gel lan gel gel. Arkadaşlar gelsinler. Hop oo. Bomba iki kişiyi efsane öldürdü. Şöyle geberin bakalım. Bir dakika bir dakika. Onlara, onlarla sataşmama gerek yok. Şöyle. Tamam arkadaşlar lavda boğularak ölsün. Şöyle bir tane vurayım. Tamam. Bir tane vurdum. Şöyle. Tamam. Hadi bakalım. Sen de şöyle öl istiyorsan. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şuraya gideceğim ama buraya nasıl gideceğim? Burası lavlı arkadaşlar. Buraya nasıl gideceğiz? Ee, o zaman şöyle yapalım. beş tane çimen alalım arkadaşlar. Çimenleri kazıya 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 gideyim. Arkadaşlar bu arada hala da <laughs> videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Şöyle hop tamamdır. Bu yeter herhalde bize ya. altı tane yeter arkadaşlar. Şöyle bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Ee, altı şöyle koyalım. Arkadaşlar açtığım anda içeri girmem lazım, işte bu. Güzel. Yukarıda adamlar var mı? Tabii ki de var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Gelen gelsin. Gelen gelsin. Lan vuramıyorum. Hah vurdum. Şu mermi de bitti. Şu mermi de bitti. Hadi bakalım. Var mı lan biri? Yukarıda yokmuş. Arkadaşlar yanlış yerdesin diyor abi. Boşu boşuna geldik buraya arkadaşlar ya. Vallahi boşu boşuna geldik. Bütün bombaları falan atmaya başladım yalnız. Şöyle tamamdır arkadaşlar, o zaman buradan çıkalım ve hemen ikinci etaba gidelim. Abi boşu boşuna geldik ya. İnanamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım. Evet burası arkadaşlar. İkinci yerde şimdi. Ay yok, birinci yerde ve şimdi arkadaşlar nereye giriyoruz? Şimdi ise ikinci yere giriyoruz arkadaşlar. Bu arada hala dediğim gibi videoyu beğenmediyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Vallahi çok basit. Neyse hadi bakalım şöyle hemen şurayı da bir girelim bakalım. Kapımızı kapatalım ve portala girdik. Evet ne diyor? Buraya giren bir daha çıkamaz diyor. O zaman girmeyelim. <laughs> Girmeyelim o zaman arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Girmeyelim. O zaman dur bakayım. Şuradan bir halledebilecek miyiz? Abi biz bu adamı gebertemeyiz bu arada ha. Vallahi biz bu adamı gebertemeyiz. Ne yapsak? Girdik hadi. Şöyle arkadaşlar tüm mermilerimi tüm mermilerimi harcayacağım. Tamam. Hop arkadaşlar şöyle. Hop. Arkadaşlar bu adam harbiden ölmüyor bu arada. Ölsene lan. Arkadaşlar adam ölmüyor. Vallahi adam ölmüyor. Dur lan bekle lan sen bekle. Bekle. Ben bunu yapmak istemezdim ama. Sen bekle. Arkadaşlar bunu bunu o zaman sona bırakalım mı? Ne diyorsun? Ama bunun canı da olacak ya. Arkadaşlar o zaman ben <laughs> şöyle yapıyorum. Ee, neydi bu silahın ismi? L M G. L M G. Şunu alayım, mermisini alayım. E ne yapayım bari? Öldürene kadar çabalayayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şöyle. Hop. Hadi ölmezse arkadaşlar bırakıyoruz. Hadi bakalım. Ölmezsen kanalını siliyorum. Şöyle. Abi. Bu bu arada harbiden ölmüyor ya. Arkadaşlar bu ölmüyor. Bu ölmüyor. Bunu ne yapacağız ya? Öl lan. Öl. Aa öldü. Vallahi arkadaşlar artık ümitsizdim ama öldü. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Marshmallow çıktı bir tane. Marshmallow. Bunu pişiririz. Bir tane knife çıktı. E, bıçak yani. Bir de şalter çıktı ama biz kapıyı açık bıraktığımız için sıkıntı olmadı. Her neyse. O zaman arkadaşlar bunu da bitirdik. Hemen o zaman diğerine döneceğiz. Burası da yanlış gelmiş arkadaşlar. Üçüncüsü. Yani diğerinde inşallah ödüller vardır. Bunda ödül olarak arkadaşlar Marshmallow'da bıçak verdi. Ödülün bu olduğunu düşünmüyorum. Şöyle o zaman şunları bir koyalım bakalım. O zaman hemen arkadaşlar ne yapıyoruz ne yapıyoruz ne yapıyoruz? Bu da yanlış çıktı. Bu da yanlış çıktı. Abi şu fotoğrafa bakın ya. Bu yanlış çıktı, bu yanlış çıktı. O zaman arkadaşlar son ümit budur arkadaşlar. Hadi bakalım dur bakayım şunları bir alayım. Şuna bir sağ tıklayayım. Ha tamam, mermilerim bulunsun. Arkadaşlar bomba falan yok mu daha fazla ya? Bomba yokmuş. O zaman arkadaşlar tek çare orası kaldı. Bakalım o zaman giriyoruz arkadaşlar. bir iki ve üç. Evet. Lan ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sanki oha buradaymış. Şöyle gel bakayım oğlum. Gel gel. Gel. Sa- sana ateş etmek istemiyorum. Seni, seninle kılıçla savaşacağım. Sen benimle kılıçla savaşıyorsun. Ah vur. Ah vur. Şöyle arkadaşlar geberttik. Ya dalamayacağım versus dalma var be. Arkadaşlar evet, bu portal oradan geliyormuş, fark ettim ben onu. Şimdi burada ne yapacağız? Burada parkur mu yapacağız? Aa bunlar zıplatıyor. Oha! Arkadaşlar mükemmel bir parkur. İzleyin izleyin izleyin. Aa bu çok güzel bu arada ya. Hop. Bu bir. Bu iki. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Şu an klavyeden hiçbir şeye basmıyorum. Hop. Abi olmadı ya bu. İki kalbim kaldı arkadaşlar. Bunun aralıksız yapmamız lazım. O zaman hemen şu tarafa bir daha dönelim. Ve bir daha yapmaya başlayalım. İzleyin bakın şimdi. Hop bu bir. Hop bu iki. Hop bu üç. Ve bizi yana götürecek. Dört. Ve beş. Hayır. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Bu da dört. Kaçta kaldık en saymayı unuttum ya. altı, yedi, sekiz ve boom. Hayır. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Hayır hayır hayır. Peki bundan beni gebertir. Şöyle ben de o zaman geri döneyim. Şuradan. Şunları bir gebertmeye başlayayım arkadaşlar. Geberin lan. Arkadaşlar adam olmuşlar, bizi gebertiyorlar. Mermim de bitmedi ama neyse. Şöyle o zaman arkadaşlar ne yapalım? Ee, ödüllere bakalım. Bakın şuradan da şuraya atıyormuş. Çok mantıklı. O zaman ödüllere bakalım arkadaşlar. Şöyle alalım hepsini. Al, hepsini al. Arkadaşlar o zaman şöyle ve şu kılıçları mılıçları koyalım. Bu neymiş? Ender Dinamit. Aa ben burada öleceğim ya. Öldüm galiba. Yok ölmedim. Arkadaşlar ölmedik. Burada Gravity Core var. Şuna bir bakalım be. Hop. Oha. Lan. <laughs> Bu ne? Oğlum dünya tersine döndü. Bir dakika. Hop. Abi dünya... La başım döndü lan benim. Vallahi arkadaşlar başım döndü. Şöyle bakalım be. Allah Allah. Az önce dünyayı döndürdüm ha. Şöyle yapayım be. Hop. Abi mükemmel. Ağaçlar maaşlar ters. Mükemmel. Başka bir şey yok herhalde. Bakalım be. Aynen yok başka bir şey. Ondan sonra burada bir tane ee, helikopterimiz var. Şu helikopteri bir koyabilir miyiz? Bu helikopteri niye koyamıyoruz? Allah Allah. Arkadaşlar bu helikopterler koyulmuyor. Sebebini anlamadım. Birazdan deneriz. Hulk'un çekici var arkadaşlar. Hulk çekici. Bunun daha bir şeyini anlatmaya gerek yok. Araba var. Aa bakın şu arabaya bakın arkadaşlar. Elimdeki arabaya bakın. Bunu koyabiliyoruz bu arada. Şöyle e, bir de benzini doldurup gezebiliyoruz. Fuel. E, bir tane benzin atalım. Şöyle yarış arabaları var ya arkadaşlar. G T A'daki arabalara benziyor lan. Aynen. Dur abi ağacın içine sıkıştık işte ya. Şöyle arkadaşlar şuradan da çıkalım. Nerede lan arabamız? Allah Allah, araba kayıp oldu arkadaşlar. Her neyse arabayı da buluruz. Ee, Ender Dinamit, jetpack falan var arkadaşlar. Ee, diğerinde de bir de şöyle şeyler de var. Şunu da göstereyim. Şöyle Ender Staff. Oha!
Tam portalın içine girdim ya. Tam portalın içine girdim arkadaşlar. Aa, bu beni öldürüyor bu arada. Şöyle ışınlanma aleti arkadaşlar. Mesela şuradan şöyle ışınlanabiliyorsunuz. Anladınız mı? Bunu tabii ki de Game Mode sıfırdayken oynamak biraz zor. Ee, her neyse bu da böyle arkadaşlar. Efsane. Çok güzel ışınlanma şeyi. Ee, bir de Enderman'in eli var arkadaşlar. Enderman'in elini de göstereyim. Enderman'in eli de böyle. Şöyle. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane video var arkadaşlar. Solda kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar hadi bakalım. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.